Bir kere Galatasaray'ın e, namağlup serisini bitirme niyeti söz konusu e, siyah beyazların.
Tabii.
E, nasıl görüyorsun takımın son durumunu? Böyle yeni, böyle taze diyebileceğin haber var mı elinde?
Ya şu var Kerem, e, bir kere doğru yani son iki maça baktığımız zaman hakikaten o Solskjaer'in gelişinden beri e, çıkıştaki Beşiktaş'a yakışmadı. Hele hele Konyaspor maçı. Hadi Gaziantep maçını ayrı tutuyorum. Niye ayrı tutuyorum? Çok da kötü oynamadı. Hakem hataları var. on kişi kalmış bir rakip. Buna rağmen bence kazanması lazımdı. Evinde oynuyorsun ama sonuca gidemiyorsun. Ama Konyaspor hiçbir mazereti olmayan bir maç. Yani dokuz kişi kalmış bir Konyaspor, düşmeye oyun düşme potasında olan bir Konyaspor gidiyor sizi yeniyor. Yani bunun bir izahı olamaz. Zaten maçtan sonra da bütün camia, taraftar hepsi ayağa kalktı. Yani Beşiktaş'ın tarihinde olmayan bir sonuç. Ee, siz bu derece bir takıma, dokuz kişilik bir takıma gidip de mağlup oluyorsunuz ve e, ortada bir ne plan var, ne bir organizasyon var, ne iyi bir görüntü, hiçbir şey yok. Sadece şuursuzca gelişen ataklar. İşte Masuaku gidecek de oradan doldur boşalt yaptılar. Geriden doldur boşalt. Hele son on on beş dakika yani bin dokuz yüz seksenlerin şeyine döndü. Futboluna döndü yani doldur boşalt da. Neredeyse Mert çıkacaktı, gol arayacaktı. Yani o derece. Şimdi e, futbolda bu tür kazalar olacaktır aslında ama ben e, çok fazla bunu kaza olarak da değerlendirmiyorum. Çünkü neden diyeceksiniz? Beşiktaş takımının e, sezon başından beri kadro kalitesi zaten belli bir yerde. Hele bir iki oyuncu olmadığı zaman tamamen dağılan bir takım. Şimdi bakıyoruz, Immobile haftalar, aylardır yok. E, takımı sırtlayan bir tek oyuncu Rafa Silva. Son iki maçta onda da bir düşüş vardı. Hele Konya maçında iyi oynamadı. Düşüş de demeyelim, ben haksızlık etmek istemiyorum Silva'ya. E, düşüş de olsa kimsenin Rafa Silva'ya söz söyleme hakkı yok. Çünkü sizi bir oyuncu her maç sırtlayacak diye bir kaide de yok. Ama e, Beşiktaş öyle bir e, duruma geldi ki sadece bir iki oyuncunun e, eline ayağına bakıyor. Rafa Silva bunlardan birincisi. İşte bir de Gedson oynayacak, o kadar. Onun dışında yok. E, gol atacak, iş bitirecek şeyiniz yok sizin. Immobile'yi e, performansına baktığımız zaman. Şimdi böylesine bir derbide de sizin e, ileri ucunuzun iyi olması lazım kazanmanız adına. Çünkü içeride oynuyorsunuz. Beşiktaş'a beraberlik yarar mı? Yaramaz. Galatasaray'a yarar mı? Fevkalade yarar. O yüzden Beşiktaş kazanıp camiasını, taraftarını rahatlatmak adına bu maçta artık e, son şey derler ya, atım neyse onu yapacak. Yani on bir kişi tamamen e, iki kişilik oynayacak. Başka türlü başka çaresi yok. Sezon başındaki, şimdi sezon başındaki derbi hatırlatılıyor, doğru. Sezon başındaki derbi çok farklı bir derbiydi. Çok farklı bir Beşiktaş vardı. Yeni gelenlerin de şeyiyle, e, rüzgarıyla, rüzgarı arkasına alan bir Beşiktaş. Galatasaray'ın çok inanılmaz kötü olduğu bir gün. Gitti Beşiktaş farklı bir şekilde yendi Galatasaray'ı. Ama şimdi şartlar öyle değil. Şartlar değişti. Yani bakıldığınız zaman kadro kalitesi bilmem ne her şey Galatasaray'ın lehinde.
Ee, işte son bir İstanbulspor hazırlık maçı yaptılar. Orada da yani hemen hemen herkes oynadı. Yani ben bilmiyorum e, hoca oynatmaz diye bekliyordum ama Rafa Silva dahil herkesi oynattı. Şimdi Rafa Silva'nın elinize Rafa Silva varsa bir tek koruyacaksınız. Yani ben hocanın niye oynattığını da çok anlamadım. Ve nitekim adama arkadan bir darbe geldi. Ee, Allah'tan bir şey olmadı. Yani uzun süreli bir sakatlık yaşasaydı Beşiktaş tamamen bitmişti. O, o maçtan dahi mağlup olan, ama ben onu çok yani ciddiye alınacak bir şey değil. E, ligin arası, Galatasaray derbisi öncesi orada İstanbulspor'a karşı şey oynayabilirsiniz. Yani e, lakayt davranabilirsiniz. Ama şimdi ne olacak? Yani o önemli. Şimdi hafta başından beri işte konuşuyorum yani içerideki e, insanlarla. Ya bir moral var takımda ama yani şu da var açıkçası, yani isim vermeyin burada. Oyuncular dahi şunu düşünüyor. Bizim yani gol atmada sıkıntımız var. Yani bunu konuşan oyuncular varmış içeride.
Hı hı.
Yani bitiricilikte sorun yaşıyoruz. Ha, gidiyoruz belki oraya ama o topu meşin yuvarlağa kalkıp da o çerçeveden geçiremiyoruz. Yani ana sıkıntı bu.
Kartalım, ileride top tutamıyor ki Beşiktaş.
Tutamayan da var. Atam, hem tutamıyorsun hem oradan atamıyorsun.
Ama bak, top tutabilen, sırtı dönük oynayan santrfor ihtiyacı var Beşiktaş'ın.
Olsa
Bu gözle görülen bir şey yani.
doğru. Sezon başından beri var.
Hala bunu çözemediler yani.
Ya Zafer abi hep dendi yani biz yayınlarda söyledik. Kendi görüşümüz, bizim düşüncemizi söyledik. Biz yani e, bizim düşüncemize göre yönetimler hareket etsin demiyoruz. Bizim fikrim, benim fikrim şuydu. Ben ara transferde ne yapıp yapıp Beşiktaş'ın bir tane santrofor almasını beklerdim.
Pivot santrfor.
Bir pivot santrofor özellikle.
Evet.
Çünkü Beşiktaş'ın pivot santrofora ihtiyacı var. Yıllarca böyle oynadılar. Genetiklerinde var pivot santrofor. Sen almadın. Ya Immobile bakın, Immobile'nin kötü oyuncu olup olmadığı. Immobile iyi bir oyuncu.
Koşucu oyuncu olduğu için top tutamıyor Beşiktaş işte ileride onun, onun yüzünden.
Tabii. Tutamıyor, yapamıyor. Beşiktaş'ın oyun sisteminde de öyle yok. Yani bir Rafa Silva ile sen alacaksın, gideceksin, çabuk oynayacaksın, hızlı hücuma çıkacaksın ki bir şeyler yapasın.
Evet.
Ama dediğin gibi çok doğru. Orada top tutacak adamın yok senin.
Evet abi.
Bir santrofor alamadılar. E tamam, genç yetenek alın, bir şey demiyor kimse. Ama aldığınız oyunculara da sizi acil e, hedefe ulaştıracak bir oyuncunuz olması lazım. He, şimdi o zaman Beşiktaş yönetimi desin ki bizim acil hedefimiz yoktu bu sene desin. Ona göre herkes desin ki o zaman tamam biz gençlere yöneleceğiz. Ama senin kupa hedefin var. Senin üçüncülük hedefin var. Bak açık söylüyorum yani şu anki tabloyla üçüncülük de kupada zor. Zor yani. Yani beş, Galatasaray zaten bu hafta yenilirsen üçüncülüğün de bitiyor. Ardından kupa oynayacaksın. O moralle Göztepe oynayacaksın. Hadi Göztepe'yi geçtin. Daha sonra ee, Fenerbahçe çıkacak. Yani kimle ya da Galatasaray çıkacak. İkisinden biri çıkacak. Yani bu şekilde baş edebilecek misin bu kadroyla? Olmaz. Ama Beşiktaş'ın derbide tabii ki avantajlı yönleri var. Ben mesela her ne kadar kadrosunun Doğal olarak Galatasaray'a göre kısıtlı da olsa Beşiktaş'ın bir özveriyle oynayacağını düşünüyorum. Ki Fenerbahçe maçında oynadı. Yani Fenerbahçe mutlak favoriydi. Hatta ilk yarı en az üç pozisyonu var Fenerbahçe'nin. Dzeko'nun o Dzeko'nun şeyleri girse pozisyonları Fenerbahçe farklı kazanmıştı. Ee, ama özverili bir Beşiktaş vardı. Ben cumartesi akşamı da aynı şekilde bir Beşiktaş bekliyorum açıkçası. Ama e, bakıldığı zaman tabii ki Galatasaray'ın beraberliğe olduğu da beraberliğe oynadı. Öyle bir şablonla çıkarsa o kilidi açacak. Galatasaray'ı baskı altına alacak oyuncu sayısı çok az Galatasaray'a göre. Beni düşündüren bu açıkçası. Onu söyleyeyim.
Şimdi mücadele gücü de geçtiğimiz yıllara göre azaldı Beşiktaş'ta. Neden? Çünkü daha fazla atletik oyuncuların rol aldığı bir takım haline dönüştü Beşiktaş.
Evet.
Eskiden öyle değildi. Üstüne üstlük ne kadar forma girerse girsin mesela defansın ortasındaki iki stoper, defans arkası atılan toplarda Beşiktaş çok sıkıntı yaşıyor.
Yaşıyor.
Rakipler onu oradan vurabilir. E şimdi Galatasaray'ı düşününce Kartal'cığım, Galatasaray'da da o defans arkası koşuları yapabilecek adamlar var.
Bir de savunmada da şey var.
Beşiktaş için sıkıntılı bir maç olacak yani. Senin dediğin gibi
Ya tabii canım kolay. E, tabii ki zor maç. Yani şimdi derbi oyunu istediğiniz kadar içeride oynayın. Yani Galatasaray'la oynuyorsun. Galatasaray'ın hedefi şampiyonluk. Galatasaray buradan kazandığı takdirde ben sana söyleyeyim yani <laughs> bu iş büyük ihtimalle biter. Evet. Yani Fenerbahçe iste beraberlikte dahi de yani büyük bir ama kazanırsa kazanırsa bence yani biter.
Beraberle, beraberle de bitirirdi. Artı artı yarınki Fenerbahçe maçı da çok önemli. Şimdi şu fotoğraf şu fotoğraflara baktığı zaman Beşiktaş'ı yani çok da dibe vurdurmamak lazım.
Ha Fenerbahçe tabii yarınki maç ne olacak?
Evet, kadrosu Galatasaray kadar derin değil, zengin değil ama hakikaten önemli oyuncuları var. Maçı çevirecek. Mesela Gedson her Beşiktaş maçında çok iyi işler yapıyor. Tek başına.
Her Galatasaray maçı.
Galatasaray maçı.
Her Galatasaray maçında. Rize'deyken de bunu aynısını yaptı Galatasaray'a karşı. Bu tip maçlarda çok seviyor. Çok fazla koşuyor. Çok fazla top çalıyor. Çok fazla orta yapıyor. Ee, oyunun en önemli adamlarından bir tanesi yine Gedson olacaktır bence.
Ya zaten bir Gedson bir şey Rafa var yani senin elde bir şey yapabilecek.
Rafa'nın da Rafa oynayacak galiba. Sakatlanmıştı İstanbulspor maçında.
Yok yok oynuyor.
Yok, oynuyor, tamam.
Onda bir sıkıntı yok.
Şimdi şu üç fotoğrafa baktığın zaman burada mesela bir Immobile var mesela. Immobile'in de e, bu maçta herhalde ben buradayım demesi gerekiyor diye düşünüyorum. Yani